Ah, brokoli mi? Aa, korkunç. Jennifer, sadece bir tohum aldığın için şanslısın. Ama onunla ne yapacaksın? Bilmiyorum. Onu yiyeceğim. Ah hayır, tadı hiç iyi değil. Durun bir dakika, bir fikrim var. Bunu neden daha önce fark etmedim? Tohumu sadece suyla dolu bir saksıya ekmeniz gerekiyor. Bence çukur yeterince derin Jennifer. Hadi ek. Tamamdır, hazır. Şimdi biraz beklemeliyiz. Mia, hadi başla. Aa, brokoli. En son büyük annemi ziyaret ettiğimde yemiştim ve hiç sevmemiştim. Ay. Ve şimdi hiç daha iyi olmadı. Berbat. Ama neredeyse bitirdin Mia. Hayır. Ama bir fikrim var. Bu iğrenç brokolini kolayla içeceğim. Şimdi ise başka bir konu. Hadi ver şunu. Bunu kaplamalıyım. Vay canına. Kimse böyle bir şey beklemiyordu. Bu brokoli ağacı mı? Jennifer, bunu yemen gerekecek.
Okay.
Olamaz. Sanırım gerçekten yapmak zorundayım. Kusura bakma brokolicik ama sen lezzetli değilsin.